Şimdi Pars'ın odasına gidiyorum. Bakalım Pars'ım ne yapıyor? Pars'cığım, ne yapıyorsun? Hareketlendin mi? Hayır Pars, ne yapıyorsun? Bakalım iyileştin mi demeye geldim. Parsi. Şşş. Parsi. Şşş, Pars ne oluyor? Az önce yatıyordun sen oğlum. Arkadaşlar Pars iyileşmiş. Pusuya düşürdü beni. Ben şurada yatıyor diye odaya geldim. Size de göstermek istemiştim. Ama ama Şş, Parsi. Gördüğümüz üzere gayet iyi. Pars, çorabımı bırakır mısın? Lütfen annem. Tamam anneciğim. Gayet iyi Pars'cığım. Tamam anneciğim. Tamam anneciğim. Tamam annem. Az bakayım sana, iyi misin? Bakayım az. Ayağımı ısırma Pars. Bir bakayım Pars. En sevdiğim çorabımı yırtamaz. Ayağımı ısırdı, inanamıyorum. Arkadaşlar az önce odada yatıyordu. Size de göstermek istedim. Ama pusuya düştü. Oğlum lütfen Pars. Pars'cığım. Yapma anne. Hayır Pars. Lütfen. Lütfen. Lütfen sakin ol. Sen cicisin. Aç göstereyim abiler ablaları seni. Of, parmaklarımı tek tek ısırıyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere gayet iyi. Ayağım ters. Onu bırakıp ona geçiyorsun ha Pars. Dur dur bir saniye dur. Ah, bacağım ters dönüyor şu an. Rica ediyorum Pars lütfen. Pars lütfen. Pars lütfen rica ediyorum. Bak ayağım ters dönüyor. Ulan Parsi. Sen burada yatıyordun annem. Ne oldu sana? Şimdi iyileştin mi bıdığım? Bırak çorabı. Bıdık. Bıdık. Bak o havlu çorap ve çok güzel, kaliteli bir çorap. Ziyan edemezsin. Bıdık. Bakın arkadaşlar. Çenesini öyle bir kilitliyor ki açabilmek ne mümkün. Oğluşum daha iyileşmedi. Lütfen. Pars'ı artık iyileşmiş kabul edebiliriz arkadaşlar. Bıdığım benim. Annesinin bıdığı. Yani ben uyuyor diye odaya direkt geldim ama kendimi korumaya çalışmadım. Ama meğersem odada bir canavar bana pusu kurmak için bekliyormuş, değil mi oğlum? Pusucu musun sen? Pars ama bak kızıyorum. Abileri ablaları seni göstereceğim oğlum. Yok bir tanem.
Çorabımı bırak, o en kaliteli çorabım. Havlu çorap lütfen. Tamam mı? Tamam, canım. <laughs> Bakın arkadaşlar biraz daha iyiyiz. Yani süperiz desek yeridir değil mi oğluşum? Üşümesin diye yeleğimizi de giydik. Yuh, şu ağzını aç ya Parsi. Anneye pusu kurmaya utanmıyor musun? Anne günlerde ne kadar üzülüyor biliyor musun? Neyse sen iyileştin ya ama yine de o benim en güzel çorabım lütfen. En güzel çorabım oğlum. Başka çorapla oynasak olur mu? Ağzını öyle bir kapatmış ki arkadaşlar. Hani benim açabilmemin mümkün yok. Sen iyileştin mi bıdım? En güzel çorabımı ısırmana izin, yırtmana izin veremem Pars'cığım. Bakın arkadaşlar havlu yani. Kalın bir şey. Lütfen Pars'cığım. İyileştiğini bana mı ispatlamaya çalışıyorsun? Hiçbir şekilde beni duymuyor arkadaşlar. Kendini tamamen kapatmış. Ben de odaya giriyorum ki hani Pars böyle yatıyor. Ben onu seveceğim falan. Son durumu anlatacağız değil mi oğluşum? Yani gerçekten son durumumuz buymuş. Değil mi oğluşum? Hadi annem. Havlu çorabımı bırak aşkım. Başka çorap oynayalım. Başka çorap oynayalım. Ha, Pars küserim. Bakın arkadaşlar yeleğini seni seni. Bırak oğluş. Seni yormak istemiyorum Pars lütfen. Sana karşı kullandığım anlayışı sen de bana kullanır mısın? En sevdiğim havlu çorabım diyorum. Elimi mi ısıracaksın? Ya maşallah ya. Pars'cığım. Bakın arkadaşlar şuralarda şöyle biraz kızarıklıklar var ama. Onun haricinde genel durumu gördüğünüz gibi maşallah iyi, şükürler olsun değil mi? Şu havlu çorabımı bir kurtarsam. Yapma bir tanem Pars. Tamam tamam bıraktım. Anne küstü bıraktı çorabı. Yiyecek misin o çorabı? Annenin en güzel çorabını yiyecek misin gerçekten? Ben bırakınca bırakır diye düşünmüştüm ama çorabı yemeye çalışıyor. Hayır. Havlu çorabı bırakacaksın Pars. Tam normal çorapla oynasak. Ya sen iyileştiğinde çorap mı kaçırıyorsun? Bıdık. Bıdık bir bana bakar mısın? Lütfen bıdım. Lütfen. Anneciğim lütfen. Bıdım. Bıcığım buraya gel. Kafanı oraya kaçırma bıdık. Yorulmanı istemiyorum. Buraya gel. Parsi. En sevdiğim havlu çorabımı yiyemezsin. Anlıyor musun? Lütfen rica ediyorum.
Parsi elimi ısırdı. Bak lütfen diyorum. En sevdiğim havlu çorabımı sökmüşsün. Uzayan bütün yerlerini ağzına koymuş arkadaşlar ya. Parsi lütfen. Anneciğim lütfen. Lütfen anneciğim yapma. Sen kötü çocuk musun? Tamam bir tanem kızma ama neden kızıyorsun? Elimi kaparım arkadaşlar, çok korkuyorum. Oo, benim oğluma bak hele. İyileşmiş de çorap kaçırmış bu. Yutacaksın Pars çorabı neredeyse. Daha önce çorap yutmuşluğu da var arkadaşlar. Öyle vukuatlarımız da oldu değil mi oğluşum? Parsi. Bakın kulaklar full geri saldırı modu aktifleştirildi. Değil mi oğluşum? Pars diyor ki e, yattığım günlerin acısını çıkartacağım. Öyle bir şey yok oğlum. Öyle bir şey yok. Oo. Oo, Pars'cığım. Olayları biraz abartmıyor musun oğlum? Anneye hiç üzülmüyor musun? En sevdiğim çorabım diyorum. Başka bir şey oynayalım. Başka bir şey versem ben buna ama ne versem? Bu çorabı kurtarmam lazım arkadaşlar. En sevdiğim havlu çorap yani. Nasıl kurtaracağım? Şimdi oynaması için ne verebilirim? Kaçma kaçma, buraya gel, kaçıyorsun. Pars buraya gel bak. Ne olabilir? Uf, odada da hiçbir şey yok ki oynamak için Pars. Kaçma, buraya getir çorabı. Bakın arkadaşlar gayet de enerjik yani. Tamam bir tanem. Çorabımı verir misin? Şuralarda bir şeyler arayacağım mecbur. Ay bir şeyler düştü. Ne vereceğiz ki oynaması için ya? Ama Pars. Hiçbir şeyi de feda edemem ki şimdi arkadaşlar. Ama bir tanem yapma. Parsi lütfen ayıp ediyorsun ama ya.
Elimi mi ısıracaksın? Kızayım mı? Sökmüşsün çorabımı. Çorabım sökülmüş. En sevdiğim çorap diyorum. Başka bir şeyle oynayalım. Lütfen diyorum. Bak bıdık. Ben de senin hırkanı yırtayım mı? Yırtayım mı hırkanı? Bir de oradan kuyruk sallama Pars. Ağzının hepsini sıkıştırdı çorabı ya. Ya lütfen. Eğer çorap yırt... Ah, kameraya vuruyor bir de. Eğer çorap yırtıldıysa seninle küserim, haberin olsun. Ya of Parsi ya. Öf. Arkadaşlar benim bu çorabı kurtarmam lazım. Kaydı donduracağım. Ondan sonra çorabı inşallah aldıktan sonra size durum bilgilendirmesi yaparım. Ya durum zaten gördüğünüz gibi. Değil mi Pars? Gayet sağlıklısın değil mi oğluşum? Lütfen. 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 Bak yakaladım seni. Yakaladım bıdığı. Bıdığı yakaladım arkadaşlar. Bırakacak mısın? <gasps> Elimi ısırdın. Gerçekten seninle küsüyorum, tamam mı? Anne seninle küstü Pars. Anne seninle gerçekten küstü. Ve çorabımı da yırtmışsın. Bu yaptığın insanlar da hayvanlar da sığmıyor. Elimi ısırdı ya. Oh. Pars'tan sakladığım şöyle bir oyuncak su aygırını buldum, getirdim arkadaşlar. Şimdi onunla takas yapacağım. Oğlum su aygırına ne dersin? Pars abi, Pars abi. Pars abi benimle oynayalım mı? Bak sırtında su aygırı var Pars. Su aygırı sırtına çıktı Pars. Yok arkadaş, vermeyecek ya. Su aygırı sırtına çıktı oğlum. Elimi ısırdın ya. Su aygırı oynamak ister misin? Hadi oğluşum. Hadi bir tanem. Bak su aygırı. Su aygırımı da yediremem. Bakın ne kadar tatlı değil mi? Ama bu, ama bu küçük canavar.
Ya Parsi. Su aygırı da fayda etmiyor. Ne yapsam ne yapsam. Of of of. Parsi of. Of oğlum of. Of dağlar, denizler, ovalar, platolar. Tamam. Tamam. Neyse. Gerçekten mücadele etmekten yoruldum ama çorabımı da ona bırakmak istemiyorum. Şimdi kapıyı açsam başka bir şey almak için dışarı çıkacak ve bütün evi koşturacak. O daha zor bir şansımız var değil mi oğlum? Pars'ın insafa gelmesini bekleyeceğim ama çok zor. Aa, çorap mı yiyorsun Pars? Ben de yiyebilir miyim? Ben de ısırabilir miyim o çorabı? Tamam. Bu sefer asla sana bırakmayacağım. Asla sana bırakmayacağım bu güzel çorabımı. Elimi dahi ısırsan, istediğin kadar ısır, ısırmadığın şey mi? Ben Pars durum videosu çekmeye çalışırken yok yok yok. Ben yardım almak zorundayım arkadaşlar. Çoraba kolonya süreceğiz. Başka türlü bu iş olmayacak. Yoksa çorap gitmiş yani. Ne istiyorsun? Hayatta sorunun ne? Benimle sorunun ne? Bıdığım lütfen bıdığım ya. Bıdığım. Bıdık lütfen. Lütfen bıdık, rica ediyorum. Ya oğlum sen çok tatlısın. Yapmazsın kötülük ya. Tatlı olanlar kötülük yapmaz. Terbiyesizsin Pars gerçekten. Yani gerçekten bu terbiyesizlik, saygısızlık. Ya arkadaş maşallah. Ben kolonya istemek zorunda kalacağım, farkında mısın? Arkadaş almamın mümkünatı yok. Of, Pars iyileşti diye çok seviniyorum ama en sevdiğim çorabımı söktüğü için çok üzülüyorum. Yani Pars gerçekten ayıp ettin. Yani bunu yapmamalıydın. Ben Pars iyi mi kötü mü videosu bakın. Pars dişlerin birisi yamuk, tel taktırmaya ne dersin? Bir yerde görmüşüm. Kulağını üfleyince bırakıyor diyorlar ama. Şu dişlerin çirkinliğine bak. Bırak hadi. Merhaba arkadaşlar. Destek, kuvvet ve kolonya geldi. Ve çorabı kurtaracağız. Bırak, bırak. Bırak, bırak. Aferin. Çorap kurtuldu ama sökülen yerleri var. Bir daha yaramazlık yapma. Tamam. Gördüğünüz üzere Pars gayet iyi arkadaşlar. Çorap kaçırıp bana saldırdığına göre.
Tamam. Benim oğlum iyileşmiş arkadaşlar. Pars'ın son durumu bu şekilde. Çorabı da sökülmüş bir şekilde kurtardım. Yani Pars da iyi. Söyleyeceklerim bu kadar. Hadi görüşürüz oğlum. Yaramazlık yapma Pars. Gerçekten hasta olduğu günlerin acısını çıkartacak. Öyle hissediyorum. Neredesin? Kolonya şişesinden uzak dur. Tamam mı?